Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaş pasta yapacağız. Ben Selen, 20 yaşındayım. Abant İzzet Baysal Üniversitesi 2. sınıfta aşçılık öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber yaş pasta yapacağız arkadaşlar. Yaş pastamın pandispanyasını yapmadan önce ilk başta kremasını yapacağım. Dolaba koyacağım, soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da yaş pastamızın pandispanyasını yapacağız. Evet, şimdi pastacı kremamızı yapmaya geçelim. 4 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker. Malzemelerimi güzelce bütünleşene kadar karıştırıyorum. Topak topak olmaması için. Evet. 1 adet yumurta sarısı ekleyelim. Tekrardan karıştırıyorum arkadaşlar güzelce. Şimdi 4 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Karıştıralım. Güzelce topaklaşmadan ikinci bardağımı döküyorum. Ocağımızı açmadık daha arkadaşlar. Dördüncü bardağımı da ekledim. Son kez şöyle güzelce topakları gidene kadar karıştıralım. Şimdi ocağımızı açalım. Arkadaşlar kremamızı yavaş yavaş karıştırmamız gerekiyor. Kremamızın püf noktası yavaş yavaş karıştırmak. Çünkü çok katı olacak bu krema. O yüzden yavaş yavaş güzelce altının yanmamasını sağlayarak güzelce karıştıralım. Evet, kremamız gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra böyle katı bir kıvam aldı. Şimdi ocağı kapatıyoruz. Şimdi kremamıza bir paket vanilya, 50 gram da tereyağı ekliyorum. Şimdi böyle bunları çırpacağız. Tereyağımız eriyene kadar hiçbir şekilde tereyağı kalmayacak derecede çırpacağız arkadaşlar.
Evet, kremamızı soğuması için bir kabımıza aldık. Şöyle streçliyoruz arkadaşlar. Hava almayacak bir şekilde streçleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, hava almayacak bir şekilde kapatıyoruz ki üstünde katılık olmasın kremamızın. Hiç hava almayacak şekilde kapatıyorum.
Tamam.
Evet, şimdi kremamızı soğumayı bırakıp pandispanyamın yapımına geçiyorum. Pandispanyamız için 4 yumurta akını tabağımıza aldık. Bir fiske de tuz ekleyelim. Şimdi bir güzel köpük köpük olana kadar çırpalım.
I can't forget the
Arkadaşlar yumurta sarımız, beyazımızı görüyorsunuz. Kar gibi kıvama gelene kadar çırptık. Evet, hazır. 4 yumurta sarımızı kabımızın içine atıyoruz. 1 su bardağı da şeker ekliyoruz. Evet. Yumurta sarımız krema kıvamını alana kadar karıştıracağız. Yumurta ve şeker krema gibi bir kıvam aldıktan sonra sıcak suyumuzu yarım çay bardağı sıcak suyumuzu azar azar ekleyip yine karıştırmaya devam ediyoruz. 1 su bardağı un. Elemeye çalışıyorum arkadaşlar. Eleğim yoktu. Evet arkadaşlar, eleyerek 1 su bardağı un, bir de 1 su bardağı undan 2 parmak az un ekledim. Şimdi içine bir paket vanilya eleyelim güzelce. Güzelce eleyelim. Bir paket kabartma tozu. Evet, eledim. Malzemeleri ekledikten sonra tekrardan çırpmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, çırptık. Kıvamı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Yumurta akımı harcımın içine koyuyorum. Güzelce şöyle kenarlarından alalım. Bir güzel karıştıralım arkadaşlar. Alttan üste doğru. Kek kalıbımın içine yağlı kağıdımı koydum. Şimdi harcımı bir güzel döküyorum. Arkadaşlar şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına harcımı alacağım. Pişene kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, pandispanyam oldu. Şimdi çıkardım. Kek kalıbından çıkartıp sunuma başlayacağım. Evet arkadaşlar, pandispanyam gördüğünüz gibi pişti. Şimdi birazcık soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kremamızın son aşamasını yapıyoruz. Bir paket krem şanti, bir bardak da sütüm var. Şimdi kremamızı yapalım.
Durdurmana gerek yok.
Evet arkadaşlar, kremam böyle bir katı bir hal aldı. Bu çok doğal. Krem şantimi kremamın içine atacağım ve karıştıracağım. Arkadaşlar kremamı ben çırptım katılaştığı için. Şimdi krem şantimi içine katıyorum ve spatula ile güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kekim hazır. Pandispanyamın kenarlarını biraz sütle ıslattım. Şimdi kremamı dökeceğim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki krem şantiyi koyduktan sonra kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bol bol alalım. Her tarafını kremayla şey yapalım.
Arkadaşlar kremamı yaydım. Şimdi içine bir güzel muz koyacağım. Muzlu çilekli yapıyorum ben pastamı. O yüzden güzel güzel şöyle. Nasıl dizdiğinizin önemi yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimin içerisine muzlarımı dizdim. Şimdi kapatacağım üstünü. Evet arkadaşlar, şimdi krem şanti ile üstünü kaplayacağım. Evet arkadaşlar, pastamı krem şanti ile kapladım. Şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, pastamı spatula ile Evet arkadaşlar, pastamı krem şanti ile katladım. Şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, pastanın sunumunu da yaptım. Son hali böyle. Şu alttan da göstereyim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.